Bursa biliyorsunuz Marmara bölgemizin en e, mühim ve en kıymetli şehirlerinden bir tanesi. Her şeyden önce tabii ki burada çok büyük bir sanayi olması, farklı bir önceliği var baktığınız zaman. E, tabii ki yine İstanbul'a yakınlığı da diğer bir avantajı olması sebebiyle Bursa tercih ettiğimiz illerden bir tanesi oldu. Bursa e, Bölge İrtibat Ofisimize aslında bağlı olacak çevre şehirlerimiz de var. Onlardan bir tanesi Eskişehir, Balıkesir, Yalova, Bilecik gibi şehirlerimizin de e, bir deprem anında e, her türlü hizmeti bu ofis üzerinden alıyor olacaklar. Toplamda on irtibat ofisi açıyor olacağız. İlkini Antep'te açtık, Bursa ve arkasından İzmir olacak. İzmir'de de yine çevre şehirler İzmir'e bağlanacak. Vatandaşlarımızın ve acentelerimizin özellikle kolaylıkla ulaşabileceği, bunun dışında eksperlerimizin bir deprem anında gelip raporunu yazabileceği, iletişim kurabileceği bir merkez olarak tutuyoruz. Vatandaşların yine sorularını cevaplamak, onun daha da ötesinde kamu kurumlarıyla olan bir takım eksiklerimiz ve yapmamız gereken hususlarda iletişim halinde olmak ve yine acentelerimize Z A S'la beraber buralarda eğitim sağlamak ve büyük bir deprem anında nasıl koordine olacağımızı, çünkü ilk etapta altı Şubat'ta biraz böyle el yordamıyla sağ olsun o acentelerimiz bizi kucakladılar. Çok da profesyonel bir iş çıktı ama bu çok daha planlı bir şey olacak.